Bismillah ve billah tevekkeltü alallah. Bismillah Allahu Ekber. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İlahi ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Sana sonsuz hamdü senalar olsun. Şu mübarek cümlemizi, bayrağımızı, ezanımızı her türlü tehlikeden muhafaza eyle ya Rabbi. Dahili ve harici düşmanlarımıza fırsat verme ya Rabbi. Sen küllü şeylere kadir olansın, kayyum olansın. Ya Rab, ibadetten ayırma bizi. Ya Rab, azameti huda ve icabeti kabulü duara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Emin el Fatiha. İlahi ya Rabbi, elimizi açtık, huzuruna geldik. Senin mabedini açmak için, orada ibadet etmek için dünyada ahirette güzellik ihsan eyle. Caminin içerisinde biraz önce konuşmalarda yapılacak duaları kabul eyle. Secdeleri kabul eyle ya Rabbel Alemin eyle. Neslimize ihsan eyle ya Rabbi. Bu eserle birlikte geçmişimizden aldığımız
Minareler süngümüz, kubbeler miğfer.